Herkese merhaba, ben Arda. Arkadaşlar yepyeni video hoş geldiniz. Bugün Car Parking'de al sat yapıyoruz. Pazardan bir tane araba alacağız. İkinci el. Onu alıp da modifiyye edip de satacağız arkadaşlar. Ee, elli bin liraya al. Şimdi yüz bin liraya aldığımızı düşünün. Onu iki yüz bin lira, beş yüz bin liraya satmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar al sat yeni bölümünü istiyorsunuz. Tam tamına sizden otuz beğeni istiyorum. otuz beğeni gelirse al satın yeni bölümünü gelecektir. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Lütfen abone olun. Hadi video hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar birinci pazara giriyorum. Oyun çok kasıyor. İnşallah güzel araba vardır. Bakayım, vallahi bile bok gibi arabalar var. Sadece aralarından bu güzel arkadaşlar. Diğerleri hep bok gibi abi. Bu pazarda kötü çıkmasın ya. Arkadaşlar bugün araba bulmakta çok zorlanacağız. Ben öyle biliyorum. Abi çok kötü arabalar var ya. Sezinli araba var. O çok güzel. Onu çok beğendim. Adam ama elli milyona satıyor. Oğlum insan on milyona satar. yirmi milyon, yirmi milyona satar ya. Arkadaşlar ben bu pazardan hiçbir şey çıkmaz. Güzel araba bulamayız. Çok pahalı. E, ben başka pazara girdim. Arkadaşlar ikinci, ikinci pazarımıza geldik. Güzel bir tane araba buldum. Güzel değil de uygun fiyatlı bir tane araba buldum. En uygunlarından burada. Ama kırk beş bin lira. Lan zaten orijinal fiyatı yirmi beş bin lira arkadaşlar bunun. Ben buna yirmi beş bin lira olur mu lan yazacağım hemen. Arkadaşlar yirmi beş bin lira falan olur falan yazdım ama adam hiç cevap vermiyor. Oğlum niye cevap vermiyor? Adam galiba arabanın içinde değil. Lan oyuna ne oldu? Ya arkadaşlar oyundan attı ya. İnternetim kötü olduğu için sunucudan attı. Böyle bir şey olamaz vallahi. Arkadaşlar internetim kötü olduğu için beni sunucudan attı. Böyle internetin lanet olsun böyle internete. E, şimdi başka sunucumuza gire girelim hemen. Üçüncü sunucumuza. Arkadaşlar şu an çekici buldum. Çok uygun. Bunun orijinal fiyatı zaten bir milyon T L. Adam altı yüz bin liraya satıyor. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Çok uygun fiyata satıyor. Hemen almaya gidelim arkadaşlar. Vallahi billahi araba çok uygun. Hemen alalım arkadaşlar. Şöyle. Hemen aldık arkadaşlar. Bize hayırlı olsun. Ee, arkadaşlar çok uyguna aldık. Normalde bunun fiyatı bir milyon T L. Ben öyle biliyordum. Arkadaşlar şimdi ben bunu modifiye etmeye başlayacağım. Hemen ana menüye gidelim. Arkadaşlar şimdi ben bunu modifiye etmeye başlayacağım. Ee, kafama göre bir şeyler falan yapacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ee, arkadaşlar ben şimdi modifiye etmeye başlayacağım. Size iyi seyirler. Bana kolay gelsin. Hadi modifiye etmeye başlayalım arkadaşlar.
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekicimiz arabamız bitti. on numara bir çekici oldu. Vallahi böyle çok güzel oldu, ben çok beğendim. Şimdi detaylı yine inceleyeceğiz. Arkadaşlar yanlarına logo falan yaptım. Bence çok güzel oldu logolar. Bir de numara yazdım. Bu numara gerçek değildir. Bak aramayın valla. Ee, arkadaşlar bir de önüne geçelim. Önü de böyle etiket falan yapıştırdım. Yanları da böyle arkadaşlar. Çok detaylı anlatmaya gerek yok zaten. Arkadaşlar ben bu arabaya kaç puan vereyim? on üstünden ee, kaç puan vereyim? Bak, düşünüp de hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bu buna kaç puan vereyim? on üstünden dokuz puan veriyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu, ben bayağı bir beğendim. Şimdi arkadaşlar bu arabayı satmaya hemen gidelim. Arkadaşlar arabanın üstüne sıktım Honda'nın. Honda şu an bana sövüyor galiba. Lan karpan ya. Arkadaşlar şimdi arabanı arabayı ilana koydum. İnşallah alırlar. Tam tamına iki milyon T L'ye koydum. Bence iki milyon, iki milyon T L'ye iyi arkadaşlar. Bu da emek verdik buna. E arkadaşlar ben şimdi bekleyeceğim. Acaba kaç saat bekleyeceğim? Bilmiyorum. Bu arabayı kolay kolay almazlar bence. Arkadaşlar hocam ben beklemeye başlayayım. Hocam ben bekleyeyim arkadaşlar ya. Alınca video kaydını alırım zaten. Lan arabama birisi bindi lan. Lan arabam gidiyor. Lan nereye götürüyorsun? Lan arabanın içindeyim. Arkadaşlar oyun kafayı yedi galiba. Lan ne oluyor? Araba gitmiyor arkadaşlar. Lan istop etti. Lan ne oluyor? Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Adam adam bindi arabaya. Abi ne oluyor? Araba şu an çalışıyor galiba. Araba gitmiyor ama. Yerin dibine girdi araba. Abi oyun kafayı yedi ya. Adam arabama bindi. Ondan sonra arabaya bir şey oldu. Lan. Arkadaşlar birisi takas yapmak istiyor. Galiba su transitle hemen size göstereyim. Abi transiti o kadar güzel yapamamış. Ben bunu hayatta vermem. O da güzel yapamamış arkadaşlar. Ben takas istemiyorum abi. Herkes geliyor takas yapın. Takas falan yapalım falan diyor. Ben yok abi, çok kötü milletin çok kötü arabaları var ya. Herkes takas yapmak istiyor da ben takas yap yapmak istemiyorum abi. Bana para lazım. Ben amacım bu bu, bu bölümde amacım buydu. Bu arabayı satmaktı ama galiba satamıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Araba satılınca video kaydı al alacağım. Arkadaşlar arabayı satamadık maalesef. Abi herkes takas yapmak falan istiyor. Ben hayır ya, takas yapmak falan istemiyorum. Ben bu arabayı satmak istiyorum. Zaten bu videonun amacı bu arabayı satmaktı. Ama satamadık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arabayı tam tamına otuz beş dakikadan ar- arabayı satmaya çalışıyorum. Tam tamına yarım saatten beri. Abi arabayı hiç kimse almıyor ya. bir milyon T L'de düşürdüm. Hiç kimse almadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu bölümün devamı için tam tamına sizden otuz beğeni istiyorum. otuz beğeni gelirse bu bölümün devamı gelir. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.